Merhabalar, Tadı Tarifinde Yemek kanalındasınız. Bugün mezede lezzet ve görselliğe önem verenlere beş yıldızlı beş tarif paylaşacağım. Hemen tariflere geçiyorum. Sofraya konulduğu anda herkesin ilgisini üzerinde toplayacak kırmızı pancar mezesi tarifi paylaşacağım. Hemen tarife geçiyorum. üç adet kırmızı pancarın baş ve kök kısımlarını kesiyorum. Videolarımı sürdürebilmem için abone olun, beğenin, yorum yapın ve paylaşın lütfen. Daha sonra soyacakla kabuklarını soyuyorum. Pancarı soyarken ellerin boyanmaması için eldiven giymenizi tavsiye ediyorum. Mezeye o harika görüntüyü verecek olan capcanlı kırmızı renk kendini gösterdi. Doğada bundan daha canlı bir kırmızı renk tonu var mıdır acaba? Soyduğum kırmızı pancarları rendenin kalın tarafıyla rendeliyorum. Rendeyi geniş tarafla yaparsanız daha iyi olur. Çünkü ince tarafla rendelerseniz mezede diri bir doku kalmaz. Tavaya üç yemek kaşığı zeytinyağını alıyorum. Yağ kızdıktan sonra rendelediğim pancarları tavaya yayıyorum. Orta ateşte pancarlarımız yumuşayıncaya kadar ara sıra karıştırarak ortalama dört beş dakika pişirelim. Pancarları biraz kavurmak aromasını yoğunlaştırıyor. Eğer çok fazla kavurursanız hem rengi kararır hem de diriliğini kaybeder. Pancar rendesinin hafif diri kalması gerekiyor. Şuna baksanıza, sanki kırmızı bir kadife. Ocağımızın altını kapatalım. Soğumaya bırakalım. Bir taraftan karıştırma kasesine yedi yemek kaşığı yoğurdu alıyorum. Üzerine iki diş ezilmiş sarımsağı, bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve güzelce karıştırıyorum. Soğuyan kırmızı pancarı yoğurda ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Pancarın renginin yoğurda geçmesini izlemek o kadar keyifli ki, sizce de öyle değil mi? Sizce bu mezenin en etkileyici tarafı ne? Rengi mi yoksa lezzeti mi? Haydi yorumlara yazın. Servis tabağına alıyorum. Tabağa aldıktan sonra birazcık bekletirseniz renk daha iyi oturur. O yüzden servis öncesi çok kısa dinlendirmenizi öneriyorum. Kırmızı pancar mezesi servise hazır. Şimdi tadına bakma zamanı geldi. Bu lezzeti şöyle özetleyebilirim. Tadı en az rengi kadar güzel. Denemeyenler çok şey kaçırıyor. Bu tarifi mutlaka deneyin ve doğanın en canlı rengini sofranıza getirin.
Restoranların vermek istemediği humus tarifini paylaşacağım. Hemen tarife geçelim. iki su bardağı nohutu mutfak robotunun haznesine koyuyorum. Üzerine üç yemek kaşığı tahini, yarım limonun suyunu, iki yemek kaşığı zeytinyağını, iki diş sarımsağı, bir çay kaşığı kimyonu, bir çay kaşığı tuzu ekleyip kapağını kapatıp robotu çalıştırıyorum. Mutfak robotunu kapatıp kapağını açıp bir spatula yardımıyla kenarlarını ve yukarıya doğru yapışan karışımı sıyırarak iç kısmı alıyorum. Mutfak robotunu tekrar çalıştırıyorum. Kapatıp pürüzsüz bir kıvam alması için biraz soğuk su ekliyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Son kez biraz daha soğuk su ilave ediyorum. Ve cihazı çalıştırıyorum. İstediğim pürüzsüz kıvamı elde ettim. Artık makineyi kapatabilirim. Tam kıvamında oldu. Humusu servis tabağına alıyorum. Kaşıkla tabağa yayıyorum. Üzerine zeytinyağını gezdiriyorum. Daha sonra bir tutam sumak, bir tutam kimyon serpiyorum. Humus tarifim servise hazır. Bu kadar lezzetli olmamalıydı. Bu tarifi yapan bir daha dışarıda humus yemek istemez. Krem gibi kıvam, yoğun lezzet, buram buram tahin. Humus denilen meze sıradan bir nohut ezmesi değil. Sizlere sağlığımıza çok faydası olan kereviz ile yapacağım yoğurtlu kereviz mezesi tarifi paylaşacağım. Hemen yapımına geçelim. Bir adet kerevizi soyuyorum. Şimdi de rendeliyorum. Tavaya iki yemek kaşığı zeytinyağını alıyorum. Yağ kızdıktan sonra rendelediğim kerevizi tavaya ekliyorum. Kerevizi tavaya iyice yayıyorum. Ara sıra karıştırarak hafif kavuruyorum. Soğumaya bırakıyorum. Bir taraftan da kaseye yedi yemek kaşığı yoğurdu, üzerine iki diş ezilmiş sarımsağı, bir çay kaşığı tuzu ekliyorum. Tel çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıyorum. Soğuyan kerevizi, altı dal ince doğranmış dereotunu yoğurdun üzerine ekliyorum ve karıştırıyorum. Servis tabağına alıyorum. Üzerine ekleyeceğim sos için de tavaya üç yemek kaşığı zeytinyağını alıp yağı kızdırıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı ufalanmış cevizi koyup kavuruyorum. Sonra üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Sosum hazır. Sosu kereviz mezesinin üzerine güzelce gezdiriyorum. Yoğurtlu kereviz mezem servise hazır. Kereviz kokusu her yeri kapladı. Umarım bu koku mutfağımda uzun bir süre kalır. Çünkü gerçekten harika bir koku. Taze yeşillikler ve avokado ile hazırladığım enfes bir ezme tarifi paylaşacağım. Bu ezme hem pratik hem de çok lezzetli. Hemen yapımına geçiyorum. Bir adet avokadoyu ortadan ikiye kesiyorum. Ardından iki elimle sağa sola hareket ettirerek ikiye ayırıyorum. Çekirdeğini çıkarttım. Bir yemek kaşığı yardımıyla meyvenin etli kısmını kabuğundan ayırıyorum. Kabuğundan çıkardığım avokadoyu servis tabağına alıp çatalla güzelce eziyorum. Ezdiğim avokadonun üzerine bir diş ezilmiş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir tutam ince kıyılmış dereotu, bir tutam ince kıyılmış maydanoz, iki yemek kaşığı limon suyu, son olarak da iki yemek kaşığı zeytinyağını da ekleyip güzelce karıştırıyorum. Yeşillikli avokado ezmesi servise hazır. Kızarmış ekmeğin üzerine sürüyorum. Nasıl da yakıştı. Taptaze yeşilliklerle hem renklenen, hem daha besleyici hale gelen, hem de lezzeti katlanan ezme tarifim aynı zamanda son derece sağlıklı. Beslenmesine özen gösteren ve lezzetten vazgeçmeyenler mutlaka denemeli. Sadece birkaç malzemeyle sofranıza ferahlık katacak yoğurtlu salatalık mezesi tarifini paylaşacağım. Hemen tarife geçiyorum. Bir kaseye bir buçuk su bardağı yoğurdu alıyorum. Üzerine bir diş ezilmiş sarımsağı, bir çay kaşığı tuzu ekliyorum. Tel çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bir kenarda bekletiyorum. iki adet salatalığı soyacakla soyuyorum.
Daha sonra salatalıkları rendeliyorum. Rendelediğim salatalıkların suyunu elimle güzelce sıkıyorum. Fazla suyunu aldıktan sonra yoğurtlu karışımı ekliyorum. Üzerine üç yemek kaşığı haşlanmış mısırı, bir adet küp doğradığım közlenmiş kapya biberi, son olarak da bir çay kaşığı naneyi ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Servis tabağına alıyorum. Yoğurtlu salatalık mezesi servise hazır. Bu meze yaz sıcaklarında adeta serin bir nefes almak gibi gelecek. Yemeklerin yanında servis yapılabileceği gibi tek başına kaşık kaşık da yenir. Bu tarif uğraştırmaz. Ne zaman yapsam tabakta zerresi kalmaz. Bir kaşık aldıktan sonra fark etmeden yarısını tek başınıza bitirdiğinizi fark edebilirsiniz. Siz bu mezeye zeytinyağı gezdirir misiniz yoksa sade mi bırakırsınız? Yorumlarda paylaşın lütfen. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.